Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle AlizePuffy ile bir atkı modeli öreceğiz. Bu iple örmek gerçekten çok eğlenceli. Çocuklarınızla aktivite olarak da bu yaz aylarında yapabilirsiniz hazır tatildeyken. Şişsiz ve tığsız olarak yapılabiliyor. Özelliği bu, bu ipin. Şimdi başlayalım. Ben on ilmek üzerine başladım. Siz daha geniş isterseniz daha çok ilmek üzerine başlayabilirsiniz. Öncelikle ilmekleri saydım ve elimle örmeye başlıyorum. onuncu ilmeğin yanındaki ilmekten başladım örmeye. Hemen yanındakinin içinden geçiriyorum. Ve bir sonraki ipteki ilmeği diğer on ilmekten dokuzuncunun içerisinden geçiriyorum. Ve bu şekil hem ipimi yürütüyorum hem sayıp kenara ayırdığım ilmeklerin içerisinden bir bir geçirerek örgümü oluşturmaya başlıyorum. İlmekler dönebiliyor arkadaşlar. Onları düzeltirseniz örgünüz daha muntazam duracaktır. Elinize alışınca gerçekten e, hızlı yapmaya başlıyor insan. Ben de ilk defa ördüm. Bir günde, e, bir saatte oturup örüp bitirebileceğiniz bir atkı. Maliyeti kırk yedi liraya tekabül etti. Ve gerçekten çok yumuşak, çok pufidik. Çocuklarınızın severek kullanabileceği bir atkı olacağına eminim. Benimki çok sevdi.
Bu ip aslında e, elle örülmek üzere tasarlanmış ama ben tığla da bir denedim. Gerçekten daha hızlı ve benim için daha kolay oldu. Size de fikir olması açısından bu şekil siz de tığ kullanabilirsiniz eğer isterseniz. Onu da göstermek istedim. Evet, artık ipimiz bitti. Son on ilmeği de ördüm. Benim tam denk geldi. Şimdi arkadaşlar e, kesmeye geçeceğiz. Burada önemli olan ipimizin kalan ucunun diğer tarafta olması. Yani ip olan taraftan değil de öbür taraftan başlıyoruz kesmeye. Benim gibi bu şekil tığla da kesebilirsiniz. Önceki ilmeği alıp baştaki ilmeğin içerisinden geçiriyorsunuz. İsterseniz böyle tığla ya da biraz sonra göstereceğim gibi gene elinizle tamamen bitirebilirsiniz.
Son ilmeğimizi de bu şekilde örüyoruz. Gördüğünüz gibi gayet temiz bir son oldu. Bir ilmek kaldı elimizde ve ipimizin e, ucu var. Onu içerisinden geçirerek bitişimizi yapıyoruz. Eğer ipiniz daha uzun kaldıysa keserek fazlasını e, çıkarın. Ve kalan ipi de bu şekil kaybederek örgünüzü sağlamlaştırın. Yumuşacık olan atkımız artık hazır. Tam bir yumaktan e, çıktı. Benim kızım yedi buçuk yaşında. Ona tam oluyor şu an. Boyutu oldukça ideal. Görüntüsü de bu şekil. Şimdiden deneyecek olanlara kolay gelsin diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.